E Y T Haberleri YouTube kanalındasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. E Y T ile ilgili haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videomuzu destek olmak için beğenebilirsiniz. Milyonlar merakla bekliyor. E Y T'de çözüm ne zaman? Star gazetesi yazarı Resul Kurt, Star gazetesindeki köşe yazısında son zamanlarda E Y T konusunda toplumsal beklentilerin arttığını belirterek gündemin ilk sıralarında E Y T ve çözüm beklentisi olduğunu belirtti. Milyonların büyük bir heyecanla beklediği emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinde sona yaklaşılıyor. Çalışmalarla ilgili Almanya, Finlandiya modeli gibi farklı formüller olduğu konuşulsa da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Bilgin, gündemde tek formül var, o da Türkiye modeli demesinin ardından netlik kazanmış oldu. Resul Kurt yazısında Aralık ayında E Y T ile ilgili hazırlanacak kanun tasarısının iki bin yirmi üç ayından itibaren T B M M tarafından ele alınmasının beklendiğini belirtti. Bakanlık ve S G K bu konuda mutfak çalışmasını büyük bir titizlikle yürütüyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Bilgin hocamız önceki gün öncelik özellikle tek bir formül üzerinde duruyoruz ama henüz sonuçlandırmadık. E Y T Aralık ayı gibi gündeme gelir dedi. Dolayısıyla bütçe görüşmeleri sona erdiğinde Aralık ayında E Y T ile ilgili hazırlanacak kanun tasarısının iki bin yirmi üç Ocak ayından itibaren T B M M tarafından ele alınması ve komisyonlarda üzerinde çalışılmasını bekliyoruz. Yine önemli konulardan biri olan sözleşmeli personel ile ilgili çalışmalar tamamlanacak. Ardından maden işçileri ve akabinde de kangren olmuş sorunlardan biri olan doksan bin civarındaki kadroya geçmemiş taşeron işçiler konusu tamamlanacak. E Y T ile ilgili hazırlanacak kanun tasarısına yönelik farklı beklentiler de var. Özellikle pandemi döneminde ücretsiz izin ve kısa çalışma nedeniyle gün boşlukları için borçlanma, çalışan annelerin sigortalılık öncesi doğumları için borçlanma, iki bin sekiz öncesi Bağkur tescili olmayanların borçlanması gündemde. En fazla talep edilen konuların başında geliyor. Buna göre E Y T'lileri ve çalışanları en fazla mağdur eden konulardan birisi olan düşük ücretlilerin çalıştıkça emekli maaşının düşmesinin önlenmesi, elli yaş sonrası çalışmalar için aylık bağlama oranlarının da daha yüksek belirlenmesi, elli yaş üstü çalışanların ise alımlarında vergi ve S G K prim teşviki getirilerek E Y T'lilerin istihdam edilmelerinin desteklenmesi, emekli olup sosyal güvenlik destek primi ödeyenlerin büyük bir bölümünün kayıt dışı çalışması nedeniyle emekli çalışanlara her üç yüz altmış gün prim ödenmesi, emekli aylığına yüzde bir ilave artış getirilmesi, emekliliğe hak kazanıp da çalışmaya devam edenler için daha yüksek aylık bağlama oranı uygulanması, çalışanlar ve S G K için önemli bir iyileştirme olacaktır, dedi.